Niye sendikalar şimdi bana saldırıyor? Nazım Çavuşoğlu'na düşman oldukları için değil aslında. Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu'na düşmanca davranıyorlar. Çünkü diyorlar ki bizim Alışkanlıklarımızı bozuyor Nazım Çavuşoğlu diyor.
eleştiriyorlar.
Ve ilginç olan kurultayda kalsın ama ben de bir iki cümlecik söyleyeyim. Bizim arkadaşlarımız da ya farklı motivasyonlarla Tamgün'ü eleştirme cüretinde olan UBP milletvekilleri de çıktı bu ülkede.
Yani sizinle konuşmadan.
Benimle konuşmadan, sorunlarımızı birlikte konuşamadan. Sırf yani nasıl ki sendikalar Nazım Çavuşoğlu gitsin, bu kavga bitsin demesinin temelindeki sebep nedir biliyor musunuz? Çünkü Nazım Çavuşoğlu Eğitim Bakanlığı'na her geldiğinde reformist bir bakış açısı var, ülkeyi seven bir bakış açısı var.
Alışkanlıkları değiştirmek
Alışkanlıkları değiştirmeye çalışan bir bakış açısı var. Derler ki Nazım Çavuşoğlu giderse buradan ne olacak? Gelen bakanı kontrol altına alacak. Gelen bakan da ne yapacak? Sendikalarla uyumlu olduğunu göstermek adına geri adım atacak.
Aman yıpranmayın.
Ha, ben geri adım bir başarıysa ben sendikaları çağıralım bu biraz sonra çay kahve içmeye, akşama birlikte yemekteyiz. Yani bana akıl tarif etmesinler.